Bugün Hüsnü Mahalli'nin Sözcü Gazetesi'nde, pardon Korkusuz Gazetesi'nde aslında önemli bir yazısı var. Hüsnü Bey tabii özellikle Orta Doğu politikasını iyi bilen ve yakından takip eden, kendisi de Suriye kökenli bir gazeteci olarak önemli bir yazı yazmış. 15 Temmuz gününe dikkat çekiyor. 15 Temmuz günü malumunuz darbenin yıl dönümü ama Hüsnü Mahalli sadece o açıdan değil. Asıl olarak Biden'ın Körfez ülkeleriyle yapacağı görüşme açısından dikkat çekiyor. Bir bölümünü okuyalım isterseniz yazının. Kısa bir aradan sonra Sedat Peker yeniden gündemde. Geçen yıl bu zamanlar YouTube'daki videolarını milyonlarca insanın izlediği Peker şimdilik Twitter üzerinden bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Geçen yıl ve şimdi söylediklerinin tümü çok önemli olmasına rağmen Peker'in anlattığı hikayelere iktidardan hiç kimse ve yandaşlarından hiçbiri sesini çıkartmadı ve savcılar olup bitenleri görmezlikten geldi diyor. Geçen yıl bugünler Peker bildik videolarını yayınladıktan sonra BAE Ulusal Güvenlik Sekreteri Tahnun Bin Zayed 18 Ağustos'ta Ankara'ya gelmiş ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la buluşmuştu. Kısa bir süre sonra Peker ortadan kayboldu. Muhammed Bin Zayed Ankara'ya gelmiş ve 14 Şubat'ta da Erdoğan Abu Dhabi'ye gitmişti. Böyle bir ortamda Peker'in konuşmasına elbette izin verilemezdi. Çünkü Birleşik Arap Emirlikleri'nde acayip kurnaz bir yönetim var diyor Hüsnü Mahalli. İsteseydiler Peker'i teslim bile ederlerdi. İsteseydiler Peker'e kusura bakma bizim misafirliğimiz buraya kadar derlerdi. İsteseydiler Peker'in kaçırılmasına ya da karanlık bir şekilde öldürülmesine bile göz yumarlardı. Unutmayalım ki aynı yönetim 19 Ocak 2010'da Hollywood filmlerini aratmayacak bir şekilde 28 Mossad ajanını farklı ülkelerden gelerek Dubai'de bir otelde kalan Hamas liderlerinden Mahmud el-Mabhuh'un öldürülmesine bile sessiz kalmış ve hatta bazılarına göre işbirliği yapmış diye hatırlatıyor. Şimdi gene bir soru soruyor Hüsnü Mahalli. Diyor ki peki Ankara'nın BAE, İsrail ve Suudi Arabistan'da barışmasına ve onların istediği tavizleri vermesine rağmen, hangi tavizler verildi hatırlayalım. BAE ile ilgili olarak BAE'nin buradaki bütün medya organlarının tekrar hayata geçmesine izin verildi. Kendileriyle ilgili geçmişte atılmış olan bütün manşetler unutulma hakkına girdi ve bütün o sayfalar silindi. O kadar ki Cahit Özkan, AK Parti Grup Başkan Vekili, sırf Suudi Arabistan ve BAE işte bizim önümüzde diz çöktü falan dediği için Armağan Çağlayan'ın röportajında görevinden ayrılmak durumunda kaldı. İsrail'le daha dün anlattık bir askeri anlaşma imzalandı. Suudi Arabistan'la barışabilmek için Kaşıkçı dosyası rafa kaldırıldı ve daha birçok şey. Peki diyor bütün bu tavizler verilmesine ve onlarla barışmasına rağmen BAE yönetimi geçen yıl yaptığı gibi neden Peker'in konuşmasını engellemiyor Konuşması derken tweetlerinden bahsediyor ama çok sağlam tweetler atıyor Sedat Peker yani. Video çekse ancak bu kadar etki yaratabilirdi zaten. Deli Çavuş üzerinden yazdığı tweet serilerinin etkisi çok yüksek. Belki de Erdoğan tarafından kendilerine verilen sözlerin tutulmadığını düşünüyorlardır. Belki de almak istedikleri başka tavizler de vardır. Aslında hikayede birçok soru işareti var ama herkes Başkan Biden'ın 15 Temmuz'da Körfez ülkelerinin yanı sıra Mısır, Ürdün ve Irak liderleriyle Cidde'de yapacağı toplantıyı bekliyordur. Evet, Amerikan Başkanı Biden 15 Temmuz'da Cidde'de Körfez ülkeleri başkanları ve Mısır, Ürdün ve Irak liderleriyle bir araya gelecek. Bu toplantı çok kritik bir toplantı ve bu toplantıyı tabii Erdoğan da bekliyor diyor. NATO zirvesinde umduğunu bulamayan ve Biden'ın gönlünü kazanmayı başaramadığı söylenen Erdoğan'ın, Biden'ın kurgulamaya çalıştığı yeni Orta Doğu'da Ankara için önemli bir rol kapmaya çalışacağı konuşuluyor. Batı'da ve Orta Doğu'da yapılan yorumlara bakılırsa böyle bir çaba içinde olan Erdoğan'ın işi zor çünkü pazarlık için çok da fazla kozu kalmadı deniyor. Yani kısaca bu toplantı Sedat Peker'in aniden videolarına geri dönmesini de sağlayabilir ya da yepyeni kozlar ve yepyeni pazarlıkların masaya gelmesini ya da getirilmesini de sağlayabilir. Çok enteresan bir tarih 15 Temmuz. Üstelik de BAE'nin finansörü olmakla suçlandığı 15 Temmuz darbesinin de yıl dönümü. İlginç bir tarih. InSight Crime aslında dünyada uluslararası bir gazetecilik ağı ve özellikle narkoz yani uyuşturucu meselesi üzerine odaklanan haberler yapıyorlar. Ve son olarak bir makaleleri var. Özellikle Körfez üzerinden yapılan kokain rotaları ile ilgili InSight Crime. Gördüğünüz fotoğraf Türkiye'de çekilmiş bir fotoğraf. Arkada muz ithalatçılarının kartonlarını görüyorsunuz. Ahmet Yılmaz isimli bir muz ithalatçısıyla konuşmuşlar. Sadece onunla değil, aynı zamanda operasyonun içinde görev yapan başka isimlerle de konuşmuşlar. Diken Gazetesi Türkçesini yayınlamış bu makalenin. Bir kaçakçı ve bir eski polis Çikita kolilerindeki kokaini anlattı diye. Makalenin aslında manşeti kokain geçişlerine Türkiye'de göz yumuldu.
Makalenin manşeti bu. Inside Crime'a konuşan ve sektörde 30. yılını doldurduğunu belirten kaçakçı Ahmet Yılmaz, kokainin önceden kargo gemileriyle veya balıkçı tekneleriyle Türkiye'ye getirildiğini, meyve sektörünün daha önceleri bu organize suçla pek ilgisi olmadığını anlatmış. 2010 yılına kadar Chiquita ve Del Monte gibi firmaların bölge temsilcisiymiş bu adam. Meyve sektörünün ve özellikle muz ticaretinin yasa dışı işlere ulaşmasının da 2010 yılında başladığını anlatıyor Inside Crime muhabirlerine. Bunun nedeni olarak da kokain ticareti için Türkiye'nin 2010 yılından itibaren büyük ve önemli bir bölge olarak seçilmiş olmasını öne sürüyor. Kaçakçı Inside Crime'a kartellerin sektörü ele geçirdiğini, muzun yerleştirildiği kutu ve kartonların kokain saklamaya nasıl elverişli olduğunu anlatmış. Biz de bunu çok anlattık, hatırlayacaksınız Kayda Geçsin programlarında. Bu sektörde, yani muz sektöründe densitesi, yoğunluğu çok benzediği için muza, bu maddelerin kokain kaçırmanın teknik olarak daha kolay olduğunu ve personelin rüşvete daha açık olduğunu, yani adam meyve sebze yükleyicisi orada yani. Küçücük paralara çalışıyorlardı büyük ihtimalle. Dolayısıyla rüşvet almaya daha yatkınlar anlaşılan. Inside Crime'a aynı zamanda eski bir polis yetkilisi de konuşmuş. 17-25 Aralık 2013 yolsuzluk ve rüşvet operasyonları döneminden ve özellikle darbe girişiminden sonra polis ve yargı teşkilatının büyük ölçüde dağıtıldığını ve bu durumun kaçakçılara yeni alanlar açtığını söylemiş. Büyüyen kokain pazarıyla da ilgili Diken Gazetesi'ne Inside Crime'da Türkiye narkotik pazarını paylaşmış. O zaten Türkiye Narkotik Raporu bizzat İçişleri Bakanlığı tarafından kaleme alınmış bir rapordur. Orada da Türkiye'nin durumu ortada. Ben bugün bu önümüzdeki dönemde özel bir seriye başlamak istiyorum. O yüzden oturdum sabahtan beri. Sedat Peker'in 10 videoluk serisini tekrar izliyorum. Notlar çıkartarak ve dakika dakika deşifresini yaparak tekrar izliyorum. Yani orada da gerçekten hatırlattığı bir konu var Sedat Peker'in. Türkiye biliyorsunuz dünya üzerinde en çok eroin kullanılan ikinci ülke. Uyuşturucuda da gene aynı zamanda rota olarak üçüncü ülke. Çok çok sıkıntılı bir süreçteyiz hakikaten. Yani hiç konuşulmuyor ama gerçekten de özellikle İstanbul'da ve Adana'da. Adana'da yani Adana'ya gidip belki bunu ayrı bir dosya yapmak lazım. Tekrar Zeydan Karalar anlatmıştı ama Adana'da durum vahim diyeyim ben size. Seçimden sonra oturup Türkiye'nin bu meseleleri de tekrar bir gözden geçirip bir çözüm üretmesi gerekir diye düşünüyorum.